Herkese merhabalar. Minishoot Adventures'a hoş geldiniz. Bu oyun 2D basit eğlence, böyle ateş etme oyunu <laughs> gibi bir oyun diyebiliriz. İnsanlar Steam'de şey yorumu yapmışlar. İşte Zelda'nın 2D versiyonu gibi bir yorum yapmışlar. Hemen şöyle başlayalım. Evet, şöyle başladık arkadaşlar. Bir hikaye gösteriyor herhalde. Şöyle küçük bir hikayesi var. Hemen bakalım. Herhalde bunlar saldırıya uğramışlar. Böyle mor bir şey. He, bunların krallıklarını yok etmiş abi. Aynen. Oo. Bu ne abi? Aynen, bunlar herhalde saldıran taraf. Bunlar yok etmiş bunların mekanlarını. Herhalde biz de intikam mı alacağız? O biz ortadayız. Morun içindeyiz. Küçük olan ayağa kalk diyor. Bizi çürümenin içindeymişiz sanırım. Şöyle bu space'e bas dedi. Bastım ama. Diğer arkadaşlarını ara diyor. Aynen, güçlerini topla. Büyük kristale tekrar onar, denge getir gibi bir şey dedi. WASD ile o. O abi bayağı güzelmiş böyle. WASD çok yani yumuşak gidiyor. Abi suydan gidebiliyor muyuz? O burada eleman bize ateş ediyor abi. Ha, suya battım. <laughs> Suya battım yani. Halbuki uçuyoruz herhalde. Yani suya batıyor yine de. Neyse, şurası kapalı. Şurada bir şey parlıyor. Buna bir bakalım. O burada bir köprü açtı bize. Çok güzel, hemen o tarafa gidelim. Bir yandan da şunları dojlamamız lazım. He, şurada bir şey var. Bunu bir alalım bakalım. Neymiş ne değilmiş. Böyle silaha benziyor ama. Aynen, tahmin ettiğim gibi silah, ateş et diyor. He, şuradaki şeyleri kaldıralım. İlerleyelim. Bu arada hızlı gitmemi sağlayacak bir şey yok ama shift'e bastığım zaman yavaşlıyor. Bu arada bir elemanı yamulttuk. Güzel. Şimdi bir tane daha geldi. O bir tane daha var. Basılı tuttuğum zaman ateş ediyor mu sürekli? Aynen ediyormuş. O bunlar da şurada sol üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey birikiyor. <laughs> Bayağı güzel gözüküyor o da birikmesi. Böyle küçük detaylar bazı oyunlarda bayağı iyi oluyor. O elemanlar pusu kurmuş abi bize. Aynen, bunlardan da bu arada o kırmızılardan düşüyor yine. 3 tane de canımız var. Yine lavuğun biri burada. Şimdi geri ana yere döndük. Ama şurayı açabiliyorum artık. Çünkü silahım var. Açalım. Ha, buradaki kapıyı açtık. Şimdi şu ortadaki <laughs> elemana sıkabiliyoruz mu? Ben onu merak ettim. Yok, şeyimiz mesafemiz yetmiyor. O ne oluyor abi? Burada da yine pusu kurmuşlar. Hemen şöyle yenelim. O hala gelmeye devam ediyorlar. Çok iyi. Ama yani bayağı oynanış yumuşak. Yani rahat oynanıyor.
O eleman gittiğim yöne doğru ateş ediyor abi. Ona dikkat etmem lazım. Hani temizledik. Çok iyi, easy. Şimdi sırada bizim diyor aim'imizi seçmemizi istiyor. Ben aslında otomatik yapabiliriz veya assisted yapabiliriz. Manuel yani sürekli basılı tutmam gerekiyor. Biraz bir tık gıcık buldum yani bu tür oyunlarda biraz daha böyle otomatik olsun her şey falan diye insan istiyor. Ha ben şeyi seçeceğim. Otomatiği seçelim. Beğenmezsek herhalde değiştirebiliyoruzdur diye düşünüyorum. Oha, burada bayağı bir loot var bu arada. Biz şu anda yine ateş ediyoruz. Ama herhalde düşmanlara otomatik hedef alıyor. Bu arada sol köşede bir şey doldu ve level atladık. Baya baya güzel, artı bir dedi ama. Ha, C'ye bas diyor ve yükselt diyor. Şimdi burada ne var abi? 3, 4, 5 tane şeyimiz var. Hasarı artırabiliyoruz ama 2 istiyor. Fire range mesafemizi artırabiliriz. Ateş etme hızını artırabiliriz. Daha fazla ateş edebiliriz fire rate'le. Kritiğimizi artırabiliriz. Bir de hareket hızımı artırabiliyorum. Aslında şey yapabiliriz. Şimdi hasarımızı artıramıyoruz ama sanki bullet speed yani mermi hızını artırsak daha iyi olur. Bu arada geri downgrade diyor. Geri bir tane alıyoruz yani. Hiçbir şey kaybetmeden. Gayet iyi abi. Şöyle devam edelim. Şimdi güzel. Buraya geldik. Şurada bir şey var. Aya burada büyük bir gemi var. Hani büyük gemiyi kurtardık. Ama bizim eleman da sevindi abi. Nereye gidiyor bu eleman? Eleman diyor ki bana diyor 5 tane bir şey ver diyor sanırım. Level 2 silahını yapalım diyor. O bizde 5 tane yok maalesef. Şöyle buradan devam edelim. Şuna bu ne abi? Kırılmıyor bu. Bunu geçelim. Şurası kırılıyor ama. O bu arada sanki açık dünya gibi. Aynen şöyle haritamız var mı? Herhalde yok. Şöyle sol taraftan gidelim önce. Şimdi elemanlar geliyor abi. Şöyle artık ateş etmeme gerek yok. Düşman olduğu zaman otomatik nişan alıyor. Ben şimdi daha fazla dodge'lamaya odaklanabilirim. Çünkü gördüğünüz gibi bir sürü mermi geliyor abi. Aynen dodge'la dodge'la dodge'la. Böyle sanki daha rahat oldu oynanış. Aynen abi böyle daha rahat. O şurada yine bir gemi var. Ama bu tarafa gidemiyorum. Şurası var kapalı. Buraya girelim. Aynen, buraya girdik. Hemen elemanlar saldırmaya başladı. Bu arada yeni düşmanlar geliyor. Hani düşman çeşitliliği bayağı hemen hızlı hızlı artıyor arkadaşlar. Bayağı güzel. Abi ortadaki eleman yamulmadı hala. Haliyle büyük olduğu için büyük ihtimal daha fazla canı var. Ve daha büyük ateş ediyor böyle. O da bir de parçalanıyor sanırım. Aynen onlara bir tık dikkat etmek lazım. Bu arada şey de doluyor, sol üstteki de doluyor bir yandan. Hani biz savaştıkça doluyor. O yine bir tuzağa geldik. Şimdi hemen savaşalım. Şöyle dodge'la abi.
Ben dodge'lamaya odaklanmayı iyi ki seçmişim bence. Abi bir sürü eleman geliyor. Kaçın kaçın kaçın. He, tertemiz abi. Oha abi. 10 tane düşman geldi. Herhalde daha fazla da olabilir. Ortada da iki büyük var. Şu elemanlar gittiğim yere ateş ediyor. Oo, dodge'laması daha da zorlaştı. Oo, bir canım gitti. Elemanlar bayağı hızlı geliyordu. Abi şu lavuklar gittiğim yere doğru ateş ediyorlar. Aynen, bayağı dikkat etme. Oo, bir canımız geri doldu. Çok iyi. Gayet iyi. Burada da yine bir kalp bulduk. Ama canımız full. O bu şey. Ekstra can almak için topla diyor bu parçaları. Anlaşıldı. Şimdi geri bu tarafa döndüm. Çünkü orada başka ilerleyeceğim bir yer yok. Sağ taraf var. Bir de bu tarafa doğru gidelim. Şu anda hani ne tarafa gideceğimi bilmiyorum. O burada şey kapalı abi. O şu var. Kırılıyor mu acaba? Aynen kırıldı. Bir şey açtık ama orada nedir bilmiyorum. Şöyle o burada da kalp var. Ama buraya nasıl gireceğiz? Şuradan giriliyor mu acaba? Yok, girilmiyor. O yine bir farklı düşman geldi abi. Bu da altışarlı sıkıyor. Farklı yani, bayağı sürekli düşman geliyor. Bu arada yine levelimiz arttı. Hemen şöyle yapacağım. Fire rate'i artıracağım arkadaşlar bu sefer. Daha fazla mermi. Aynen. Şöyle artıralım. Şurada da yine kırmızı da var. Bunu da toplayalım. O aynen abi hissediliyor. Gerçekten yani yükseltme aldığınız zaman hissediyorsunuz. Güzel. Bazı oyunlarda nedense böyle büyük oyunlarda özellikle yükseltme yaptığınız halde bazen yani hatta çoğu zaman hissetmiyorsunuz bile yani yükseltme bir şey yaptı mı yapmadı mı diye. O bu tarafı tekrar açmaya geldik. Yani buradan daha rahat geri dönüş yapabiliriz. Abi şimdi biz nereye gidiyoruz? Şu ortada bir şey var diyecektim. Yine tuzağa düştük. Ama artık daha hızlı öldürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Tabii keşke hasarı da artırsaydık. Ama hasar 2. O yüzden biraz zor. Oo abi bu lavuk her yere dağıtarak sıkıyor. Bir an önce yenmemiz lazım. Oo çarptım. Abi ateş etmediğim halde, dodge'ladığım halde yine aslında şöyle giderek öldürebilirdim aynen abi. Onu başta akıl edemedim. Aynen easy peasy. Oha abi devasa çıktı. Oo eleman bayağı sıkıyor ama. Çok dikkat etmem lazım. Etrafından dolaşınca ama problem değil. Aynen tertemiz. Oo bir tane bu büyükten verdi bize.
Sonradan lazım olabilir. O ilk bulduğumuz büyük gemi bizden onu istiyor. O harita açıldı. Çok güzel. Şöyle kameramı hareket ettirip arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ana objektifimiz var. Signal diyor, bunlar var. Bir de Lost Power diye bir şey varmış. Şöyle haritaya da bakalım. Sanki buna gitmemiz gerekiyor ama bu da sanki boss gibi de duruyor. Bir tık tırsmadım değil. Biz şöyle yapalım. Bu sağdan ilerlemeye devam edelim. Çünkü gördüğünüz gibi bura sağa sola bayağı gidiyor. O yine burada gemiler bize tuzak kurmuş. O abi ben ona nasıl çarptım? Hiç dikkat etmedim. Neyse önemli değil. Zaten hemen can buluyoruz bazen. Burası şimdi bu tarafa açtı. O buradan geçtiğimiz yer. O tarafa gidebiliriz. Buraya bir girelim. Belki o kaybettiğimiz canı burada geri kazanırız. Belki bir de yükseltme falan varsa diyecektim. Aynen varmış. Bir sonraki kalp parçası burada. Abi fire rate gerçekten etkiliyor. Daha hızlı ateş etmeye başladık. Yani daha çok ateş etmeye başladık. Bir de hızını da artırdık merminin. Gayet iyi. Bir de hasarı artırırsak bayağı iyi olacaktır diye düşünüyorum. Böyle elemanları dodge'layarak yen abi. Aynen. O devasa olandan çıktı ve bu sefer farklı sıkıyor. Abi sürekli farklı ateş ediyorlar bir de. Bayağı dikkat etmek lazım. Küçükleri bir öldürelim. He, ondan sonra büyüğü odaklanalım. Temiz, temiz. Köşeye de kaldı. Ne oldu? Abi ölmüyor eleman. Yani bizim hasar artırmaya gerçekten ihtiyacımız var. O büyük parçadan 2 tane oldu arkadaşlar. Çok güzel. Ve bir can da bulduk. Gayet iyi oldu burası bizim için. Eleman 5 tane diyordu level 2 için. Büyük ihtimal haritaya dağılmıştır o parçalar. Şimdi burada ilerleyemiyorum arkadaşlar. Burada herhalde şunlara bir şey koymam mı gerekiyor? Burayı bilemedim. Burası sanki ileride açılacak bir şeye benziyor. O yüzden ilerleyelim. Şimdi şurada şeyi bulmuştuk. Ben böyle sağ tarafa gitmek istiyorum. Şöyle yukarı da gidebiliriz. Diyecektim burası kapalı. Oo, sıkıştırdılar abi beni. Abi şu bir taneyi çabuk öldür. Oo, canım gitti geri. <laughs> Ama o arkadaşlar bu büyükten veriyor. Şu sağ üstte çıkan, sağ köşede çıkan yükseltmeden veriyor. Aynen 4 yaptık. Ve bu elemanla birlikte 5 olacak. Artık yani silahımızı level 2'ye yükseltebiliriz. Ve bir de bir tane geldi ama. Şimdi şöyle hareket hızımı artıracağım. Bir tane daha gelince hasara geri dönüştüreceğim onu. Buraya tekrar gelelim. Bir silahımızı yükseltelim. Şimdi abi silahımızı yükseltelim. Aynen.
Level 2 silahımızı aldık. Bu arada şu maviler sanırım can dolduruyor. Oo abi bir sonraki 22 <laughs> tane istiyor. Oyun yani demek ki bayağı uzun bir oyun. Şimdi şöyle ikişerli ateş edebiliyoruz. Çok güzel. Hemen geri dönelim. Şimdi buraya tekrar geldim. Ve bir sonrakinde de hasarımızı yükseltirsek büyük ihtimal. O abi ortada bir küp gibi bir şey vardı. Alamadan bizi tuzağa düşürdüler. Artık ama çok kolay öldürebiliyorum gördüğünüz gibi. Elemanlar direkt yamuluyor abi. Gerçi bunlar abi dikkat etmedim. Pardon, pardon, pardon. Hiç dikkat etmedim. Şöyle dojlayalım. Ha abi bazen böyle objeleri, şu ateş ettikleri objeler fark edilmiyor. Ama geri canımız arttı. Bu küp ne ola ki? Şöyle bir alalım. O bayağı bir parladı. Herhalde güzel bir <laughs> yükseltme olacak ki. O bizim elemanımız değişti. O boost'u açtık arkadaşlar. Şöyle artık boost'a gidebiliyoruz. Aynen böyle basılı tuttuğum zaman boost veriyor bize. O geri dönemedim. Bir saniye, geri dönemiyor muyuz? O biraz basılı tutmamız gerekiyor. Şimdi ne tarafa gitsek? Şimdi sol taraf boss'a gidiyor sanırım. Ben yine şöyle sağ taraftan, güvenli taraftan gideceğim. Burada bir şey vardır herhalde. Aynen burada elemanlar yine var. Şöyle hemen. Abi bir sürü şey ateş ediyorlar yani. Bunları çok dikkat etmek lazım. Bir de sniper gibi bir şey var sanki. Aynen böyle kırmızı bir lazer çıkıyor. Sonra ateş ediyor. O elemana doğru gidelim. Aynen bir sonraki yükseltmeye de yaklaşıyoruz. Yaralamışız. Çok iyi. Abi bu eleman niye ölmüyor? O bayağı bir kırmızı düşürdü bu arada. Bu eleman nece abi? Buna ateş edemiyorum. O buraya da gidemiyoruz. Orası da kapalı. Yani bu tarafa da gidilmiyor. Herhalde şuraya girmemiz gerekiyor. Şimdi buranın olayı ne? Hemen şöyle bir bakalım. Bu arada her zıpladıktan sonra şeyi beklememiz gerekiyor. Şarj olmasını şu gemimizin üstünde mavilikleri beklememiz gerekiyor. Ona da dikkat etmemiz lazım. Aynen şöyle rahat rahat geçtim bunları, engebeleri. Gayet iyi. Abi oyun bayağı zevkliymiş gerçekten. Şöyle devam edelim. Bu arada şu çiçeklere dokunması da bayağı zevkli. Yani bu basit bir şey bile bu kadar zevk veriyor yani. Böyle küçük oyunlar harbi güzel. Şimdi buradan çıktık. Buradan nereye geldik biz? O abi boss'un o tarafa doğru geldik. O burada yine elemanlar var mı? Varsa öldürelim çünkü bizim kırmızıya ihtiyacımız var. Hay abi şunlardan yükseltme için. O abi bu ağaçların arkasına saklanıyor lavuklar. Çıkın ulan. Ha, şimdi bunları da yenmek üzereyiz. Şu büyüyü de yendiğim zaman Güzel abi. Bayağı bir kırmızı oldu. Abi burada başka düşman var mıdır acaba? Şöyle bir etrafa bakalım. O yine bu sniperlardan var. Abi ikisi birden ateş edince hayda bir canım gitti. Şunlar ikişerli sıkıyorlar bir de. O karşı tarafa geçmişiz biz. Şu elemanları bir yenelim önce. Sonra diğerine gidelim. Aynen burayı açtık şimdi. Burası açıldı. Geri dönüş yeri. Ben boss'a gidiyordur diye düşündüm ama boss'a gitmiyor. Şu elemanı bir yenelim. O az kalsın hasar alıyordum abi. Aynen level aldık. Çok güzel. O bu bize boost yani burada da gösteriyormuş. Şimdi şöyle yapalım. Hareket hızından alacağım arkadaşlar. Hasara 1 vereceğim. Büyük ihtimal güzel bir yükseltme yaptık diye düşünüyorum. Umarım öyledir. O şurada bir yer varmış arkadaşlar. Ben bunu kaçırmışım sanırım. Yani burada geri dönüş yerimiz sanırım burası aynen. Ben buraya dikkat etmedim. Burada bir yer varmış. Hatta şuralarda da bir yer var. O burası da yine şurada yükseltmeyi aldığımız yer. Bu boost aldığımız yer. Yani her yer birbirine bağlanıyor sanırım. O abi eleman bizi yamultuyordu az kalsın. Şimdi boss'un yerini açtık arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle bir boss'u da görelim bence. Bir de hasarımızı da artırdık. Bu arada şunları öldüremiyorum değil mi? Aynen bunlar dokunulmaz. Şöyle gidelim bir base'e. Bu arada şunu hala alamıyoruz. Aynen bunu hala alamıyoruz. Arkadaşlar o base'deki maviler sandığım şey değilmiş. Canımız dolmadı maalesef. Şöyle bir boss'a girelim. Büyük ihtimal boss vardır yani. Burada öyle düşünüyorum. O anahtar yeri var abi burada. Bir saniye. İlerleyemeyeceğiz mi? O anahtar buradaymış. Tabii oraya <laughs> hemen atladım şunlar şeydir diye açıktır diye düşündüm ama öyle değil. Şimdi herhalde sırayla gideceğiz boss'a doğru. Ha, elemanda oha abi. Elemanları parçaladım direkt. Aynen bizim <laughs> bir sonraki hasarı da artırmamız gerekiyor. Hop. Abi ben ona nasıl düştüm gözünü seveyim. <laughs> Neyse bayağı hasarımız artmış yani önemli değil. Şimdi buraya yine gidemiyorum. Burayı araştıralım o zaman. Şöyle elemanları temizleyerek. Tabii doğru yöne mi gidiyorum bir de? Şurası da var. Burada harita var mı? Yok. Burada harita yok. O burada kapandı. Bizi tuzağa düşürdüler abi. Gerçi önemli değil artık. Can da düştü. O büyük elemandan çıktı bir de. Abi hasarımız çok iyi oldu bu arada. Aynen hasar bayağı önemliymiş. Aslında diğer şeylerden artıyı alıp yükseltmeyi alıp bir daha hasarı da <laughs> yükseltebiliriz. Öyle bir çılgınlık da yapabiliriz. Şimdi bu nereye açtı? Bunu aktive ettik.
Ha, burayı açtık şimdi. Bu anahtarı alabiliyoruz. Ama solda bir yer var. Sola da ben bakmak istiyorum. Sola da bir gidelim. Şimdi sol tarafta da yine elemanlar var. O abi elemanın etrafında koruma var bu arada. Yani diğer taraftan ateş etmemiz gerekiyor. Şöyle bir temizleyelim şurayı. Ha, elemana buradan ateş edebilirim. Tamam, temiz. Bu tarafı temizledik. O anahtar buradaymış. Yani mecbur zaten buraya gelecektik herhalde. O abi elemanlar saldırıya geçiyor. Büyük ihtimal onlara değdiğimiz zaman hasar alıyoruz. Aya, buna da dikkat etmemiz lazım. Bu arada dediğim gibi düşman çeşitliliği çok iyi oyunda. Oha abi, devasa olan hem saldırıyor. Ay, hasar aldım. Hem saldırıyor hem de arkasında şeyi bırakıyor. Abi bayağı zormuş. Gerçi kalp de bulduk. Yani bir yükseltme daha aldık. Şöyle hareket hızımızı hemen yükseltelim. Hareket hızına da ihtiyacımız var haliyle. Şimdi buradaki anahtarı hemen alalım. Çok iyi. İki anahtarımız oldu. Buradan da gidebiliyoruz. Bu ne abi? Böyle garip bir şey bulduk burada. Bataryaya benziyor sanki. Max enerji diyor. O ne ola ki? O bizim şeyimiz için, bu boostumuz için büyük ihtimal. Gayet güzel. Şimdi sağ tarafa da gidebiliyoruz. Burayı da temizleyelim. Hazır başladık yani. O şurada bir anahtar parçası var. Sanırım bizim anahtarı birleştirmemiz gerekiyor. Şimdi şurada da yine bir anahtar gördüm. Büyük ihtimal biz zaten buraları mecbur temizleyecektik. En iyisi ilerlemek abi. O saldırı yapanlara bir daha karşılaşmak istemiyorum. Bayağı sevmedim o düşman tarzını. Şunlar daha iyi abi. Aynen. Bu arada hareket hızı harbi fark ediyor. Yani oyundaki tüm yükseltmeler büyük ihtimal fark ediyor zaten. Bu arada yine 3 tane şey bulduk. Gayet güzel. Oo, bayağı bir kırmızı var burada. Yükseltme verir mi bize? Herhalde vermedi. Aynen, yetmedi. Şimdi bu aşağıya nasıl gideceğiz biz? Böyle boostlasam yok, gidemiyorum. Yani burada da bir yol yok. Bilemedim yani o tarafa nasıl gideriz bilmiyorum. Şöyle geri dönelim. Şimdi buraya anahtarı yerleştirdim abi. Ortada yine bir küpümüz var. Büyük ihtimal yine boost veren bir şey bu. Hemen şöyle gidelim, alalım onu. Oha abi. O eleman ne yapıyor öyle? Nasıl gideceğiz o tarafa? Maalesef gidemiyorum. Önce bu tarafa gitmem gerekiyor. O bir sürü eleman da çıktı.
Hem bir yükseltme daha almış oluruz. O diğer anahtarı da burada kullandık. Gayet iyi. Yani diğer tarafı temizlememiş olsaydı büyük ihtimal buradan ilerleyemeyecektik. Aynen, yani hepsi birbiriyle bağlantılı. Şimdi bir yükseltmemiz daha var. Kritik hasarımızı artırabiliriz veya mesafemizi artırabiliriz. Aynen, mesafeyi de artıralım. Her şeyi böyle birer artırmış olalım. Aynen abi, mesafe fark etti hemen. O kim abi öyle bize büyük büyük ateş eden? Herhalde boss'tur yani. Aynen, bunlara dikkat etmem lazım. Şöyle geçtim. O abi. Bir de düşman çıkıyor ya karşımıza. Dojlayarak git, aman. Aman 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 aman. Tamam, bunlara sıkılmıyor sanırım. Aynen. Bunlar da yine hasar almayan tipler. Şöyle gidelim. O bu başlık boss'a lazımmış. Yani bizim büyük ihtimal geri dönmemiz gerekecek. Neyse, enerji boost'unu da aldık. Gayet güzel. O dash açıldı arkadaşlar. O bu bayağı iyi oldu. Şimdi şuradan geçebiliyor muyum? Tabii düştüm ama. Aynen, geçebiliyoruz artık. Yani ulaşamadığımız yerlere böyle ulaşabiliriz. O zaman o baştaki geri dönüp anahtarı alabiliriz demek oluyor. O buraya da geçebildim. Şu elemana da geçebiliriz. Ama tabii hasar almayan tipmiş o. Şuradan devam edelim. O burada da bir anahtar var. Şimdi mesafem yükseldi. Artık biraz daha geriden oynayabilirim. Aynen, daha temiz oynayabiliriz artık. Aynen, bayağı mesafe artmış bu arada. Oha abi, bayağı bir uzaktan yamulttum yani elemanları. Son bir tane kaldı. Aynen, temiz. Bir anahtar daha bulduk. Güzel. Büyük ihtimal yani bunların hepsi lazım olacak bize. Abi şu boss'u bir türlü göremedik ya. Hemen geri dönelim. Şimdi buraya geldim ama şu tarafta bir şey var mı? Oo abi burada. Oha abi ne oluyor? Hayda. Abi düşmanın önüne gitti dojlamak için. Lavuklar ya, buraya pusu kurmuşlar abi. Şimdi olacak iş mi bu? Öteki tarafa gitmeden önce burayı merak ettim. Büyük ihtimal yine ihtiyacımız olabilir yani. O yüzden buraya da bakacağım. Bunlardan kırmızı düşüyor mu acaba? O düşüyormuş. Tabii hepsinden değil. Abi şu elemanı öldür. Gözünü seveyim. Mesafemiz var zaten. Oo, tertemiz öldürün. Aynen, burada da anahtar varmış. Çok iyi. Yani artık şu şeye geri dönebiliriz. Aynen, şimdi buraya koydum. Aynen, iyi ki anahtar almışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı da açtık. Gayet iyi. Şöyle ilerleyeceğim buradan. Herhalde yani buraya gitmemiz gerekiyor. O yanlış dash attım. Şöyle hemen geçeceğim. Abi bura nereye gidiyor? Gözünü seveyim. Bayağı bir boss'tan da uzaklaştık.
Şöyle saklanarak gitmem gerekiyor. Aynen. Tamam geçtik. Temiz. Oo abi bu ne? Gözünü seveyim. Eleman ne kadar ateş ediyor. Zamanla yarışıyormuş gibi hissettim. Tamam temizim. Çok iyi. Aynen şimdi aldık arkadaşlar. Aynen şimdi artık boss'a gidebilirim. Boss'u görmek istiyorum arkadaşlar. Bu video bitmeden bu boss'u görmek istiyorum. Yenemesem bile eğer ki yani boss'u görmek istiyorum. O bunlardan da kalp çıkıyor. 4 tane kalp düştü. Oha abi bayağı <laughs> büyük bir alan. Büyük ihtimal sıkıntılı bir boss'la karşılaşacağız gibi. Abi devasa bir düşman. Ama sanki pek olay yok gibi. Gerçi biz bayağı yükselttik gemimizi. Ondan dolayı da olabilir. Yeneceğim abi ben bunu. Taşımız da var hem. O abi ilk aşamasını yendik herhalde. O şey hasar almıyor. Ha şimdi hasar almaya başladı. Aman abi dikkat dikkat. Oha oha oha. Oo dojla abi. Bayağı uğraştırıyor ama yine de sanki kolay gibi <laughs> bilemedim. O bir aşamasını daha yıktık. O charge'lıyor. Şimdi zorlaştı. Bir saniye hemen bir yükseltme. Kritik hasarımızı da artıralım. O dash'i iyi ki açmışız. Oo abi tırstım bu arada. Bayağı tırstım. Güzel dodge'ladık. Elemana hasar veremiyorum artık. Yani vurmaya zaman bırakmıyor bize. Güzel dodge'ladım. Bir daha parçaladık. Bir sonraki şey herhalde daha zor olacak. Aynen daha zor olmaya başladı. Oo, onu dodge'layamadım. Ama bir tık yine sanki kolay oldu. Şöyle dikkatli hareket edersem. Abi ben ondan nasıl hasar aldım? Gözünü seveyim, bir canım kaldı. Son şansım. Oha abi bir sürü obje var. Çok yavaş oynamam gerekiyor şimdi. Yani şimdi yavaş yavaş hareket edelim. Adamı elemana vuramıyorum ama. Şöyle biraz daha yakınlaşmam lazım. Yani şimdi biraz vurabildim. Çok dikkat etmem lazım. Yani biraz daha vurdum. Şimdi biraz daha gir. Oo, yendik herhalde arkadaşlar. Çok iyi. Elemanı yamulttuk. Tertemiz. Herhalde bir yükseltme <laughs> vermiştir yani. Umarım. Bir böyle bir kafa aldık. Boss kafası böyle. Güzel. Herhalde bu da yine bir yükseltme. Abi bu ne kadar beyazdı, gözünü seveyim.
Aynen, boss'u yendik arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Çok güzel oyunmuş. Gerçekten bayağı sarıyor. Bu ne abi? O 4 tane boss'umuz varmış arkadaşlar. Ve herhalde 4'ünü de yendikten sonra bir tane büyük boss var. Tahminimce öyle yani. Elemanı yendik. Bence gayet güzel. Boost speed'imizi de artırabiliriz. Veyahut da şöyle yapabiliriz aslında. Kritiği düşürtüp arkadaşlar şeye verebiliriz. Mermi hızına verebiliriz. Yani mermi hızı bence fark ediyor. Arkadaşlar oyun bayağı güzelmiş. Şöyle bir geri dönelim. Şimdi burası bir parladı ama herhalde bir şey olmadı. 22 tane olmuş mu? Yok, 3 tane olmuş. Arkadaşlar oyun bence mükemmel bir oyun. Gerçekten böyle Metroidvania tarzı bir oyun. Gerçekten bayağı hoşuma gitti. Yani bu kadar basit oyunu bu kadar zevk vermesi de gerçekten ilginç yani büyük oyunlara nazaran. Büyük ihtimal burayı da bir şeyle yükseltmeyle açacağız yine herhalde. Hatta şuraya da gidebiliyorum. Aynen, ama buranın devamı yok. Oyun ama bayağı büyük de gözüküyor yani öyle hemen hızlıca bitecek bir şeye de benzemiyor. Gördüğünüz gibi harita bayağı, gayet yeterli bir haritaya benziyor. Hatta şu sağ tarafın çoğu yerine gitmedik. Sola hele hiç gitmedik. Yani oyun gayet dört dörtlük bir oyuna benziyor. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar seyrettiyseniz bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.